Kaldırdım. Ne yapıyorsun? Ha?
Kedileri böyle tutuyorum, döndürüyorum, döndürüyorum, bırakıyorum.
Aa.
Ben dedim yapma diye hala
Döndürüyorum, döndürüyorum.
Tırmalarlar oğlum.
Yok.
En son tırmalarlar, görürsün gününü.
Şu gölgeden kaçıyor.
Babam video çekiyor.
Gençler de geldi.
Ya.
Ali'den en son ölü yaprak vuruşunu öğrendik ama.
Ölü yaprak.
Evet. DORUKALP, DORUKALP. Oğlum çok kötü tırmalar bak, saçmalama. O ne biçim çekme hayvanı ya? Bağırıyor bir de hayvan miyav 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 diye.
Merhaba gece.
Aa.
Ama yazık hayvana da.
Yazık tabii oğlum. Lütfen.
Davut abi şaka olarak dedi ki tüm kedileri çöpe atacağız dedi.
Ne yapıyorsun?
Baba burası paslanmış.
Neresi?
Burası.
Bakayım, elini getir bakayım.
Değmedi ki. Ne oldu?
Yemeğini yedin mi?
Yedim.
Ne yedin? Okulda ne yedin bugün?
Bilmem.
Nasıl bilmem. Öğlen öğlen.
Unuttum.
Bir düşün bakayım, hatırlarsın.
Unuttum.
Hatırlarsın ya.
Ya unuttum işte.
Dün nohut yediğini hatırlıyordun.
Unuttum.
Ne olacak ki? Ya tavuktur ya köftedir.
Pilav.
Pilav başka.
Bisiklet!
Aa, ben de süreceğim. Ben de bisikletimi alacağım.
Şimdi fırça yiyecekler ve aşağıya inecekler. Ege, oğlum burada aşağıya mı indiriyorsun?
Neyi?
Bisiklete. Ha? Tamam. DORUKALP de getiriyor şimdi. O da ama öbürleri aşağı indiriyor ya. DORUKALP inat eder. DORUKALP. Aşağıda oğlum, aşağıda. Ne?
Ama şimdi Davut abi kızabilir. Şu anda aşağıda Davut abi.
Evet. DORUKALP. Evet. Arkadaş hep biraz zorlar. Lana da çok akıllı bir kızdır. Hiç zorlamaz. Hadi. Gel bakayım.
Aşağıda.
Oğlum kediler senden kaçıyormuş artık, doğru mu?
Evet.
Yani.
Hadi tut bisikletin ucundan indirelim hadi.
Ben indiremem.
Tut ucundan diyorum hadi.
Badem'in yavruları var aşağıda, daha yeni doğmuş. Annesi yanındayken onu sevebiliyorum.
Hadi. Tut ucundan oradan. Hadi.
Hadi.
Sen de tut alttan. Oradan değil, uçtan diyorum. Hah. Hadi yavaş yavaş inin bakalım. Hadi
Açım
Baba sakın
hadi.
takıldı.
bırakma.
Yavaş ama.
İp gibi. <laughs>
Tamam.
Hadi.
Tekrar.
Baba ben drift atamıyorum.
Allah Allah.
Benim frenim hiç sert değil.
Tamam. Sıktırırız bu hafta sonu bisikletçide, tamam mı?
Ona.
DORUKALP, Ege, DORUKALP bugün Deniz'i okulda görmüş.
Söyledi bunu. Ay keşke biz de okula gitsek.
Hadi bakalım. Evet, iyi oluyor böyle bir iki gün.
DORUKALP gidiyor mu?
2 gün gidiyor.
Biz gitmiyoruz.
2 gün gitti. Ama mesela 3 gün evden, 2 gün okuldan. Öyle. O da güzel. O da güzel.
Yani orada bir şey yok.
En azından okuldaki arkadaşlarını görüyorsun. Biraz evden...
Ben göremiyorum. Ama çok sevdiğim bir arkadaşım okuldan ayrıldı.
Aa,
Ali diye.
Ege.
başka okula mı gitti?
Yok.
Ege. Ege sakın oraya gelmeyin.
Şeye gittim. Oradan başka okula gittim.
Hı.
Sakın oraya gelmeyin, orada B.
Kaka mı var?
Evet. B okuyabilirim.
Ali'ydi adı.
Tamam.
Ay.
Adana'ya gittiler.
Aa, şehir değiştirdiler.
Evet, ama Adana'da çok virüs var deniyor.
Aa. Adana'da, Ankara'da bayağı virüs var.
Ege'nin Ali diye bir arkadaşı varmış, o korona olmuş.
Korona mı olmuş?
Ali? Bizim Ali olmasın.
Hayır.
<laughs> Ne oldu? Ali olmadı.
Dedim ya.
Neydi o? Şey dedi ya benim şimdi orada çok
Yok oğlum.
Ege'nin bir tane arkadaşı.
korona var Adana.
Hadi hadi sürün hadi. Öyle durmayın hadi.
Ama sen yetişemezsin.
Korona mı olmuş benim arkadaşım?
Oğlum ben her türlü yetişirim.
He.
Drone uçuracağım seni yetiştirmek için.
Benim arkadaşım mı korona olmuş?
Baba
Yok.
Drone'lu kamera alacağım, peşinden onu uçuracağım DORUKALP. Yavaş, birbirinize dalacaksınız.
drone mu çek?
Drone çekiyor şu anda. Bak drone çekişi. DORUKALP gördün mü drone'un uçuşunu bak.
Ya. Baba burada benden hızlı gidemezsin.
Tepende. Oğlum yavaş, hızlı gideceğim derken şey alma Ege. Geç oğlum. Hadi bakayım geç lan ha.
Ben hızlı alışıyorum. En arkada olmaz mıyım?
Kolay gelsin Davut. Evet DORUKALP. Oğlum yavaş, birbirinize gireceksiniz vallahi.
Yavaş yavaş. Freni patlıyor.
Aha aha, freni yok onun, freni. Lana frensiz gidiyor vallahi. Ya birine dalacak. Davut Mertcan'a niye ceza vermişsin ha? Can. Ne yapıyorsun Can?
Abi çığlık çığlığa bağırıyor.
Çığlık çığlığa mı bağırıyorsun? Tamam.
Elimde baksana silah var.
Ne silahmış o? Aa, şimdi mecbur aşağıya gelip alacaksın.
Evet. Medine, Medine kaç oradan, kaç oradan. Vallahi abiler ezer seni. Evet, DORUKALP. Oo. Yavaş Can, yavaş, abilere bak.
Buraya geçmeyin.
Ah, DORUKALP düştü orada herhalde. Koltuğum yamuldu. Dur bakalım. DORUKALP, koltuk mu yamuldu?
Hayır. Duvara çarptı da.
Tamam. Geniş dönme, dikkat et.
Ege'ler bir tur attı.
Hadi. Devam edin, devam edin, hadi.
Allah'ım. Ya bak. Sinire bozuldu.
Medine'ye dikkat edin Ege. Evet. Benim Ege geliyor. Sen erken döndün buradan. Şimdi kim gelecek bakalım? Ali. Yok, DORUKALP geldi. Peşinden Ali geliyor.
Dur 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 dur. Ya oğlum.
Oğlum yavaş.
Böyle geçmek
DORUKALP, oğlum top düşürür seni. Kurtulamadın mı toptan? Dur. Dur bekle.
Tamam. Kurtul. Buradan çıkar.
Hadi Ali iş devam et. Yoruldun mu?
Hayır.
Hadi oğlum hadi.
Ama çok. Ben orada ön kaldırdım hızdan.
Ön kaldırmayın oğlum, düşersiniz.
Hızdan ön kaldırdım ben. Hem ayağa kalktım.
Aman aman Ege. Dikkatli ol oğlum. Tam böyle yokuştan inerken. Medine. Bak.
Şu kaleyi de çekelim ya.
Tamam oğlum, çekin biraz. Sen geç öyle. Geç, rahat sürün. Hadi bakayım. Evet hadi. Sen kaleyi de çektik.
Bunu zaten hep böyle
Şu şeyi de çekeyim. Bak. Heh, tamam, onu da çekeyim kenara. Evet, bu dozeri de çektik. Hadi rahat rahat sürün bakayım, geniş geniş. Biraz bacaklarınız kuvvetlensin.
Bisiklet bak bacak kaslarınızı çok kuvvetlendiriyor bisiklet.
Maç da yapalım ya. Biliyorum.
Şutları daha sağlam atarsınız bisikleti çok sürerseniz.
Ya ben eskiden çok sürüyordum da. Çoban gibi çok sürüyordum. Aşırı fazla sürüyordum.
Neredeyse tüm sitenin çocukları hepimiz beraber bisiklet sürüyoruz.
Sonra köyden sonra bir ara köye gitmiştim.
Neredeyse.
Evet.
Sonra hiç sürmemeye başladım.
Aa, olmaz işte, sürmeniz lazım.
Bu parmağın sonra uyuşuyor ya.
Niye? Çok frene basınca mı?
Şu şey var ya.
Hatta sıfır kol bile yapabiliyorduk. Artık yapamıyoruz.
E tabii.
Tekel sadece.
Çünkü süre süre yapabilirsin.
Sadece tek el.
Tekel bana çok kolay geliyor da.
Aynen tekel çok kolay.
Ben
Ben yokuştan çıkarken nasıl çıkacağım?
Hadi yapın bakayım. Yokuştan tekelle çıkma. Tamam, bravo. <laughs> Oradan tek elini kaldırdı, gösteriyor. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz da bu kadar. Hoşça kalın. Bay bay.